Bugün birlik günü, elimizden geldiği kadarıyla yüz aile, yüz kişiye yetecek bir şekilde evlerimizi yaptık. Tuvaletlerimiz, malzemelerimiz hazır. Hep beraber sanayi esnafı olarak destek veren herkesten çok teşekkür ederim. Büyük iş adamlarına çok teşekkür ederiz. yirmi dairelik ev yaptık. beş tane tuvaletimiz var. Elektrik tesisatlarına kadar her şeyini götürüyoruz. Soba ihtiyaçları, odun, e, gıda, halı, kalmak için battaniye, so sobası dediğimiz gibi yakıtlarını aldık. Eldiven, çorap vesaire. Elimizden geldiği kadarıyla gücümüzün yettiğince yardımcı olduk. İnşallah diğer <clears throat> kişilerin de yardımcı olmasını bekleriz. Buradan bir tır yedi araçta çıkış yapacağız. Toplamda otuz otuz beş kişiyiz. Ee, gönüllü arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Elinden geldiğince her şeyi yap-, yaptılar. Samsun'dan gelen abilerimiz de var. Ee, destekler büyük. Herkese çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir dayanışma var. Herkes elinden geleni yapıyor. Devamını inşallah devam eder.
Dayanın abi, dayanın, dayanın.